Gayrimenkul profesyonelleri için fark yaratan, işlerini kolaylaştıran ve hızlandıran Hepsi Emlak'ın AkıllıHat özelliğini konuşmak için FKM Yapı Yatırım'dan Menderes Murat'ı ziyaret ettik. Emlak danışmanlarımızın ilham veren başarı hikayelerini keşfetmek için Hepsi Emlak YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Menderes Bey, AkıllıHat iş akışınızda neleri değiştirdi?
AkıllıHat hayatımızı büyük bir ölçüde kolaylaştırdı ve kendimize daha çok zaman ayırmamıza vesile oldu.
AkıllıHat kazancınızı nasıl etkiledi?
AkıllıHat ciromuzu daha çok yükseltti. Çünkü gelen aramaları hiç kaçırmıyoruz ve direkt müşteriyle iletişime geçiyoruz.
AkıllıHat'ın sunduğu raporlama özelliklerinden nasıl faydalanıyorsunuz?
Raporlama neden bu kadar önemli? Çünkü aranan kayıtları daha net bir şekilde görüp aldığım paketin faydasını görüyorum.
AkıllıHat'la arama kaçırmamak size nasıl avantajlar kazandırdı?
Hepsi Emlak sayesinde AkıllıHat uygulamasıyla beraber bize mesaj gelerek tekrar müşteriye geri dönüş yapıp onlarla daha sağlıklı bir şekilde iletişim kurmak ve bu da tabii ki işimize yansıyor. Müşteri de memnun oluyor ve biz de memnun kalıyoruz.
Ofis dışı işlerinizi organize ederken AkıllıHat size yardımcı oluyor mu?
AkıllıHat'taki grafik uygulamasına bakarak hangi saatlerde arandığımı, hangi saatlerde yoğunluk olduğunu, hangi saatlerde az arandığımı görerek iş planımı ona göre düzenliyorum ve bundan çok güzel bir sonuç alıyorum.
AkıllıHat'la konuşma kayıtlarınızı dinlemek size nasıl avantaj kazandırdı?
AkıllıHat sayesinde arama kayıtları dinleyerek ofisimin ve danışmanlarımın performansını daha net bir şekilde görüp kaliteli bir hizmet sunmuş oluyorum.
AkıllıHat öncesinde danışman performansınızı ve ilan performansınızı nasıl değerlendiriyordunuz?
Ölçemiyorduk çünkü bu uygulama yoktu.
Hepsi Emlak ismini nasıl buldunuz?
Çok başarılı buldum. İçeriğiyle hepsinin emlak olduğunu vurguluyor. Muazzam bir şey bu.
Hepsi Emlak geçiş sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel bir geçiş yaptınız ve çok güzel oldu. Daha sonraki günlerde bunun yansımalarını olumlu bir şekilde gördük ve bence bunu yapan ve uygulayan herkese teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Menderes Bey. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı Hepsi Emlak'a dair?
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için, beni ağırladığınız için. Hepsi Emlak ekibi olarak hepinizi tebrik ediyorum ve bunu bu sektörde olan bütün arkadaşlara tavsiye ediyorum. Çünkü emlak hepsi emlak.